Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber kolay üç limit sorusunu beraber çözeceğiz. Bir arkadaşımız rica etmiş, hocam sağdan soldan yaklaşım olarak anlatabilir misiniz diye. Ben de üç kolay soru buldum. Sorularımız Karekök yayınlarından, hızlıca çözelim. <clears throat> Şimdi diyor ki fx fonksiyonu verilmiş, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört noktalarındaki var olan limitlerin toplamı kaçtır? Öncelikle limit var mı yok mu onlara bakacağız. Sonrasında değerleri toplayacağız. Şimdi eksi bire bakalım. Eksi bir. Arkadaşlar soldan yaklaşmak dediğimiz zaman buradan eksi bir değerine kadar küçük küçük değerlerle yaklaşıyoruz demektir. Buraya yaklaştım. Eksi bir nereye gitmiş? ikiye gitmiş. Soldan yaklaşınca ikiye gidiyor. Sağdan yaklaşalım. Sağdan daha büyük değerlerle yaklaşmak anlamını taşıyor. O zaman ikiye gitmiş. Eksi birin limiti var ve ikidir diyebilirim. Hemen aynı şekilde sıfıra bakalım. Sıfıra soldan yaklaştığımız zaman üç. Sağdan yaklaştığımız zaman üç. O zaman üç. bire bakalım. bir burada. bire sağdan yaklaştım. iki. Soldan yaklaştım. iki. Şimdi ikiye bakalım. Sağdan yaklaştığım zaman eksili bir değer alıyor. Soldan yaklaştığım zaman birli bir değer alıyor. E, sağ limit sol limit eşit olmadığı için e, ikide limit yoktur diyebiliriz. üçe bakalım. Soldan yaklaştım sıfıra gitti. Sağdan yaklaştım sıfıra gitti. sıfır. dörde bakalım. Soldan yaklaştım bire gitti. Sağdan yaklaştım bire gitti. bir. Bunların hepsini toplarsak üç, beş, yedi, sekiz cevabımız D seçeneği. Diğer soruya hemen geçelim şöyle. Hepsi alt alta zaten. Şekilde y eşittir fx fonksiyonu grafiğine göre f bir artı limit x bire giderken fx toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi f birin değeri normal şartlarda ne? altı. f bir eşittir altı. E biz hemen limite bakalım. Sağdan soldan yaklaşacağız ve onun değerini çıkartacağız. Soldan yaklaştığım zaman dört, sağdan yaklaştığım zaman dört. Artı dört dediğim zaman on olacak. Limitin tanımında dördün bu fonksiyonda tanımlı olması şart değil. Zaten gördüğünüz gibi f bir altıda tanımlı. Önemli olan sağdan ama sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman hiçbir zaman limitte zaten dört değerine ulaşmıyoruz. Tekrar diye edeyim. Soldan yaklaşıyorum dört, sağdan yaklaşıyorum dört. Bir değeri hiçbir zaman dört gelmiyor. Zaten limitin tanımı yaklaşım olarak değerlendirilebilir. Geçtim diğer soruya. Yukarıda şekilde fx'in grafiği verilmiştir. Buna göre fx'in eksi bir, sıfır, bir, iki ve dört absisli noktalardaki var olan limitlerin toplamı kaçtır diyor. Az önce ilk soruyla aslında aynı gibi. Hemen bunu da çözelim. Eksi bire bakıyorum. Eksi bir nerede? Burada. Soldan bir değerden geldim. Nereye? ikiye kadar. Sağdan bir değerden geldim. ikiye kadar. O zaman doğru mu? Doğru. Bakın burada da içi boş. Az önce bahsettiğim gibi yaklaşım söz konusudur limitte. Sıfıra bakalım. Sıfır burada. Nereye gitmiş? üçe gitmiş. Sağdan üçe. Soldan üçe. O zaman üç. bire bakıyorum. Soldan gitmiş beşe. Sağdan gitmiş ikiye. O zaman bir de limit yoktur diyebiliriz. ikiye bakalım. Soldan gelmiş bire. Sağdan gelmiş yine bire. Limit e, iki. Yani fx ikiye giderken cevabımız bir olacak burası. Ve dörde bakalım. Soldan gelmiş beş, sağdan gelmiş beş. Yine burası boş. Dolu olmak zorunda değil. Dolu olması zorunda olduğu şey süreklilik. Buraya da toplayalım. iki, üç, beş, altı, on bir. Cevabımız D seçeneği. üç soru bakalım. üç buçuk dakika. Umarım beğenmişsinizdir.